Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde Hazreti Ali'nin her cümlesinde derin bir anlam, her sözünde ilham bulacaksınız. Buradaki tüm alıntılar onun verdiği hutbelerden oluşan Nehcül Belaga'dan alınmıştır. Eğer namaz kılan kimse kendisini çevreleyen ilahi rahmetten haberdar olsaydı asla başını secdeden kaldırmazdı. Asıl yetimler anadan babadan değil, ilim ve ahlaktan yoksun olanlardır. Sanma ki tesettür sadece kadınlara farzdır. Erkeğin tesettürü göz kapaklarıdır. Alçakça söylenen bir söze sakın karşılık vereyim deme. Çünkü o sözün sahibinde daha nice düşük sözler vardır. Ne mutlu o insana ki söylenen acı söze karşı hiddetlenmez. Ondan istifade etme yolunu arar. İnsanı secdelerden değil, doğru sözünden ve emanete ihanet etmemesinden tanırsın. Öyle bir devir gelecek ki mal cimrilerin, kılıç korkakların ve kalem cahillerin elinde olacak. Akrabanın düşmanlığı ve dostların eziyeti yılan zehrinden daha acıdır. Düşünmeden konuşmanın cezası konuştuktan sonra düşünmeye mahkum olmaktır. Allah'a kavuşmak, kötü insanlardan uzak durmakla olur. Az ilmi olup da onunla amel eden, çok ilmi olup da amel etmeyenden hayırlıdır. Akıllının tahmini, cahilin kesin bilgisinden üstündür. Çocuğun kalbi ekilmemiş tarlaya benzer. Ne eksen tutar. Eşinin sözünü dinlemek erkeğin zayıf olduğunu değil, emanetine değer verdiğini gösterir. Çalışanlar kötülük düşünmeye vakit bulamazlar. Tembeller ise kendilerini kötülükten kurtaramazlar. Dünyadaki en sağır edici ses, acı çeken bir mazlumun suskunluğudur. Kim nefretten kaçınırsa kalbi ve aklı huzura kavuşur.
En güzel cömertlik, imkanlar kısıtlıyken yapılandır. Kişinin kendini beğenmesi, aklının zayıf olduğuna delalet eder. Çok sert olma, kırılırsın. Çok yumuşak olma, ezilirsin. Söz benim ağzımdayken, söz benim esirim. Söz ağzımdan çıktıktan sonra ben sözümün esiri olurum. Mazlumun zalimden öcünü alacağı gün, şüphesiz zalimin zulmettiği günden daha çetin olacaktır. İnsanlara faydası olmayana ölülerden say gitsin. Sabır iki çeşittir. Hoşlanmadığına sabır ve hoşlandığına sabır. Allah seni özgür yaratmışken başkasının kölesi olma. İyilik yapmak, hayır amel izlemek, belalara karşı sabırlı olmak ve musibetleri dile getirmemek cennet hazinelerindendir. Sakın unutmayın, haset edenin huzuru, çabuk daralanın dostluğu, yalancının yiğitliği olmaz. Düşene sevinme, zamanın sana ne sakladığını bilemezsin. Sır saklamak bir irade imtihanıdır. Bu imtihanı kazanmayan, hayatta hiçbir imtihanı kazanamaz. Asla sahip olmadığın şeyler için üzülme. Kısmetinde varsa onlar seni bulur zamanı gelince. İnsanların değeri düşüp kalktıkları ve beraber yaşadığı insanlardan anlaşılır. Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. İnsanın arkadaşı aklının delilidir. Güvenme karaktersizin vefasına, bugün över, yarın söver. Haklıysan korkma, hak seni korur. Okunacak en büyük kitap insandır. Kim bizleri hakkıyla tanır ve bizi severse mutlaka Allah'ı sever. Zalimin sonu gelince zulmü artar, daha da azgınlaşır.
Kalbe hücum eden sıkıntıyı sabır kalkanı ile karşılarsan, hiçbir dert seni can evinden vuramaz. Az ibadet edip çok çalışmak, çok ibadet edip az çalışmaktan üstündür. Hırs seni kul etmesin, Hak seni hür yarattı. Hızlı yükselenlere imreniliyor. Oysa en hızlı yükselenler toz, duman, saman ve tüydür. Bir mazlumun ahı yer ile gök arası kadar büyüktür. Ahlakı güzel olanın severi de çok olur. Bir insana başkaları yanında verilen öğüt, öğüt değil, hakarettir. Kötü insan hiç kimseye iyi niyet beslemez. Çünkü o herkesi kendi gibi görür. Kendisini beğenen ve kendisinden razı olan kimse birçok üzüntü ve acı çeker. Sakın insanın iyisiyle kötüsünü bir tutma. Çünkü bu eşitlik iyileri iyilikten soğutur. Kaliteli insan ona gösterilen ilgi ve samimiyetten cesaret bulup haddini aşmayandır. Kalp gafil olunca gözün görmesinde ve kulağın işitmesinde bir fayda yoktur. İnsanın parası arttıkça düşmanı artar, ilmi arttıkça dostu artar. Gören göze karanlık perde olamaz, görmek istemeyen göze ışık ne yapsın? Dünya malına çok değer veren kişilerle arkadaşlık etmeye, fakir olursan hor görürler, zengin olursan kıskanırlar. Hiçbir işte gereğinden çok acele etme. Dikkatli olanlar kendilerini zor duruma girmekten korurlar. İlim bir noktaydı, cahiller onu çoğalttı. Çocuklarınızla yedi yaşına kadar oynayın. yedi yaşından on beş yaşına kadar arkadaş olun. on beş yaşından sonra istişare edin.
Hiçbir zorluk, cesaretsizliğin zorluğu kadar zor değildir. Senin dünyandan elde ettiğinle pek fazla sevinme. Dünyanda elinden kaçanın arkasından da gam yeme. Senin sevincin Allah'ın huzuruna gönderdiğin, üzüntün de geride bıraktığından olsun. Meşguliyetin ahiretin için, himmetin de ölümünden sonrakinde olsun. Akıllı insan bu üç şeyi asla kimseyle paylaşmaz. Kendine yapılan kötülükleri, diğer insanlardan duyduğu sırları ve aile içi meseleleri. Kaderinde elden kaçırmayacağı bir şeyi elde etmek kişiyi sevindirir. Yine kaderinde asla elde edemeyeceği bir şeye ulaşamamak insanı üzer. Dünyada eline geçen şeye sakın çok sevinme. Halk iki sınıftır. Bir kısmı dinde kardeşin, diğer kısmı ise yaratılışta eştir sana. Küçükle küçük, büyükle büyük olacaksın ama asla seviyesizin seviyesine inip de kendini küçük düşürmeyeceksin. Sırrını kendinden başkasına açma. Çünkü her nasihatçinin nasihat ettiği bir başkası vardır. Ebu Bekir hiçbir rüzgarın tesir edemediği bir dağ gibidir. Üç şeye riayet eden mesut olur. Nimet ulaştığında şükretmek, rızık kesildiğinde mağfiret dilemek, sıkıntıya düştüğünde çokça la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim demek. Söz ilaç gibidir. Azı yaşatır, çoğu öldürür.